FC 24 Beşiktaş kariyerinden tekrardan merhaba arkadaşlar. Şöyle puan durumuna baktığımız zaman üçüncüyüz. Son orada kalmıştık. Şimdi Trabzon deplasmanına gideceğiz. Kadro bu şekildeydi. Bunu da göstermiştik. 6 milyonumuz var. Bakacağız artık. Ocaktayız. Şu Trabzon maçına bir gelelim. Teklif var mı bakalım. Tekliflere göre yeni transferlerimizi yaparız. Semih'e teklif gelmiş galiba. Inter'den 3400. Semih kalır ya muhtemelen. Çünkü Chukwueze var. 33. Scamacca var 29. Paramız yok ki. Castellanos 28. Foyt, Rovella. Hepsi şey yani Schurz, Ferdi, Vlasic. Para yok. O yüzden biraz daha bekleyeceğiz bazı şeyler için. Kadroya bakalım. Kadro yerinde. Hızlı oynat dedik. Rashica ve Gerson 2-1 kazanıyoruz. Güzel. Kayseri maçı var. Kupa. Kayseri kupa maçını direkt gideriz ya. İstanbul maçına gelelim. Kayseri'yi de 3-0 yendik. İstanbulspor kupa maçı yine önemli. Pardon, lig maçı. Kupa değil. Oynat dedik. 2-0 Svensson ve Bov. İyi. Galatasaray. İşte kritik maçlardan biri. Bunu kazanacaksın ki. Şu olsun, Abubakar'a teklif varmış bu arada. Şu maçtan sonra bakalım. Oynat dedik. 2-1 yenildik. 89'da yiyoruz. Kötü oldu. Şimdi Svensson'a teklif var. Abubakar'a teklif var 15 milyon. Abubakar. Abubakar'ı satabiliriz ya. 31 yaşında. Svensson'a ne gelmiş? Görüntüle. 68'lik stoper ve 1.7.
30 yaşında bu da. 19'a yaşında bir Baydo var. Yedek stoper olur mu? 68 de çok az. Ya görüşme yap diyelim bakalım. Gelirse Svensson satarız. Transfer görüşme çıkartalım. Teklifini yapalım. Verdi. 4700'e de Svensson gitsin. Necip de böyle gidiyor. Hemen başlarız buradan bakmaya. Yeni oyuncu var mı? Rapor çıkarttıralım. Stoper Scalvini. Santrafor Arezo. Bu 76'lık zaten 11.5. Bunu alabiliriz direkt. Circati var. California 77'lik. Circati var dedik. Floyd 80. Bunların hep zaten raporları var. İyi. Şu satışlar olsun da Svensson'a teklif bunlar geldi. Bunlara baktık. Şimdi gel Ocak bitmeden kupada Kayseri'yi eledik. Abubakar satılmış. Kaç oldu para? 22. Güzel transferi yaparız abi. Şimdi burada bir Semih'e teklif var. Semih'e 3450. Semih kalsın. Şimdi burada sağ bek ve santrofor. 11.50'ye bu var. Arezo'ya teklif. Şey yaptık ama De Winter olmuyor. Bu 27. Brasier 14.5. Bu da yeni mi geldi? Circati de 70. Kaliforniya. Şu arkadaşa bakalım. Bayağı istiyor zaten.
31 alamayız. Para yetmez o kadar. Şu Arezo'nun raporuna bakacağız bir. Duruma göre Arezo'yu alabiliriz. Svensson da gitti. Sağ bek ve forvet. Arezo ne durumdaymış acaba? Arezo bekleyecek. Şu arkadaş 76'lık 23 yaşında. Şu arkadaşı da 6'lık. Bunlar kimlik? 18 15, 15 ya. Kristovic. Kristovic bizde. Bakalım. Bu arkadaşı aldık. Gençleştiriyoruz takımı harbiden. Şimdi buraya bir tane de defans lazım ama. De Winter olmuyor. Bunu zaten alamayız. Scalvini var. Scalvini'ye bir teklif götürelim bakalım. 6 kaldıysa alamayız da adam zaten. Direkt git. Pendik maçına gel. Pendik dedik. Santra dedik. Orada Semih var. Semih'in yerine Kristovic'i koy. Böyle. Zaynutdinov dedik. Tamam.
Stamenic stoper oynayabiliyor musun? O da 69 oynuyor, en azından bu kalsın. Tamam. Oynat gelsin. 3-1. Rashica, Zaynutdinov ve Kristovic ilk maçında golünü attı. Şöyle kadroya gel. Semih yerine Kristovic. Şurada da Sanuç yerine Stamenic. Buraya da Tayfur mu Necip mi? Tayfur. Semih Uzunhan. Zaynutdinov da Necip'le değişsin. İki kaleci var. Bunu da böyle yap. Tamam. Oldu. Güzel de oldu. Şimdi Fener maçına gelelim. Sonra da bu bölümü bitiririz. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Fener maçında oynayalım bakalım. Hemen hızlı oynat dedik. 2-1 deplasmanda Gedson ve Chamberlain çok güzel. Bu çok güzel oldu işte. Şimdi grupları ikinci bitirdik. Bu playoff mu? Aynen, Rennes playoff. Lige bak. Ligde üçüncüyüz hala da. Galatasaray farkı açmış ki. Bayağı açmış hem de. 9 puan fark var. Bir maçta eksik. 20 galibiyet 4 beraberlik ne yenilgisi yok adam. Neyse. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.